Merhabalar. Canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi miyiz? <laughs> Pek de iyi değiliz değil mi? Üzerimizde bir halsizlik, bir bitkinlik, bir yorgunluk, hiçbir şey yapmama isteği. Acaba sizde de var mı? Bende var çünkü. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Biraz gözyaşımız var. İnşallah sevinçten olsun gözyaşları. Ayrıca da gözyaşı görünce de hemencecik üzülmeyin yani. Gözyaşı dökmek de iyidir. Değil mi? Şöyle bir bak bakalım fincanımızın dibinde. Yani şimdi fincanımızın dibinde de hala sıkıntı var gibi görünüyor. Etrafımızda kalabalıklar, yoğunluklar. Şöyle bir bak bakalım. Bir sürü de yollarım var. Şimdi burada bize diyor ki hani fincanımızın dibi gerçekten böyle koyu ve yoğun görünüyor ya. Bu neydi? İşte ağır basan, çözülmeyi bekleyen konular. Şimdi üzerinde derinlemesine düşündüğüm bazı konular var gibi görünüyor. Bu konular, şimdi bu konular, bu sıkıntılı durumlar gerçekten böyle zorlu ve kısıtlayıcı enerjilerle paralel gidiyor, tamam mı? Yani burada demin de dediğim gibi sanki böyle hayat enerjin çekilmiş gibi, yani böyle bir sürekli bir takım engellerle karşılaşmaktan kendini bir böyle bir aşağı çekilmiş gibi hissediyorsun sanki bugünlerde. Şimdi burada bize şimdi fincanımızda evet koyuluklar var ama bir taraftan da şimdi burada diyor ki şu an kararlı olduğun ancak da harekete geçmekte zorlandığın bir durum var diyor. Yani burada ne olabilir? Bir yoğunluk olabilir. Yani bu konunun hala çözülmediği ve beklediği anlamına geliyor. Yani bu bizim fincanımızın dibi. Aslında kararlar alınmış ama bir türlü harekete geçilmiyor ve bu da sıkıntı veriyor gibi görünüyor. Şimdi burada bir kısıtlanmışlık ve bir zorluk, zorlanma hissi var gibi görünüyor. Şimdi harekete geçmek istiyorsun ama engellenmiş gibi hissediyorsun. Şimdi ancak bu yoğunluk aynı zamanda gerçekten böyle bir potansiyel bir enerjiyi de aslında barındırıyor içerisinde. Ama harekete geçmekte zorlanıyorsun. Yani aslında <laughs> evet öyle bir enerji var ama maalesef o enerji sende yok işte, bir türlü harekete geçiremiyorsun. Etrafında da maşallah doldurmuşsun tilkileri, böyle sıçanları, tilkileri. Aynı şey gibi işte o hani kadıncağız vardı ya, doldurmuş etrafına çakalları, zavallı. Güllü var ya, attılar ya onu aşağı ama size ne dedim, çözülecek, göreceksiniz. Evet, çakalları doldurmuşsun etrafına, onlara bir dikkat et, tamam mı? Öyle herkese gözü kapalı güvenemeyiz. Yok öyle bir dünya. Hiçbir şey artık eskisi gibi değil şu hayatta.
Evet, biraz dallanmış budaklanmış durumlar var, görüyorsun değil mi? Şimdi bu dallanmış budaklanmış gibi duran izler ve fincanımızın genelinde de var bunlar. Bu dallanmış budaklanmış gibi duran izler, bunlar bir takım fikir ayrılıklarını, yani bazı iletişimlerde iniş çıkışlı durumları, bir takım küçük sorunları, yani çevrende, yani bunlar senin çevrende dönüp duruyor diyebilirim. Şimdi bu haftanın artık böyle sonlarına doğru. Burada diyor ki kafanın içinde radikal düşünceler ve fikir ayrılıkları var. Yani evet, bu durumlar destekleniyor. Şimdi burada beraber iş yaptığın ya da yakın çevrendeki insanlarla bir takım anlaşmazlıklar yaşayabilirsin. Ancak endişelenme. Şimdi bu ne olacak? Biz şimdi hangi gündeyiz? Biz şu anda çarşamba günündeyiz. Yani cuma gününden itibaren bu diyor ki bu sıkıntılı konuları yavaş yavaş geride bırakacaksın diyor. Yani fikirlerini daha rahat paylaşmaktan gerçekten mutluluk duyacaksın. Yoksa aslında yolların falan çok ama dikkat edersen bak her yerde yollar var. Ama yollarının önlerinde ufak ufak engeller var. Yani setler kurulmuş sanki senin yollarının önlerine. Ama cumadan sonra artık <clears throat> ne olacak? Sıkıntılı konuları geride bırakacaksın. Böyle rahat rahat fikirlerini falan söyleyeceksin. Şimdi biraz dalgalı falan görünen durumlar var ya, bu duygusal çalkantıları ve buradaki iç dünyandaki bir takım hassasiyetleri bize gösteriyor. Yani böyle yani iç dünyanda bir çözülme. Yani hani demin gözyaşları da gördük ya, iç dünyanda bir çözülme olup gerçekten hüngür hüngür ağlayabilirsin. Yani bu da kötü bir şey değil. Mesela şu filmin <laughs> şimdi bu arada burada filmlerden de bahsediyorum ya, bir şimdi kızacaklar ama siz de ağladınız mı şu Kenan Baran'da ben ne ağladım ya. Ay ne kadar üzüldüm adama. Keşke o filmi. Yani tamam, evet o bir hikayeydi ve sonu öyleydi ama keşke şöyle olsaydı. O adamı para geldi ya, o parayı tekrar kendine sermaye yapsaydı. Keşke yeniden yükselseydi. Keşke yeniden o insanların karşısına çıksaydı. Çünkü filmin başından beri gerçekten herkese yardım eden bir adam vardı. Evet, kadınlar konusunda birazcık sıkıntılıydı ama insanlara yardım eden biri vardı değil mi? Keşke o şekilde bitseydi film. Keşke bir kere de bir mutlu son olsaydı değil mi? Evet, duygusal çalkantılar, hassasiyet iç dünyanda bir çözülmeye işaretliyor. Ne dedik? O da bizim şuradaki gözyaşlarımızla bağlantılıydı. Bugünden itibaren ne olacak? Depresyon, korku, umutsuzluk, hayal kırıklıklarına açık bir dönemden geçiyorsun. Unutma, şu anda kendinde bu tür şeyler hissediyor olabilirsin. Yani Bir takım korkuların olabilir, bir takım umutsuzluklar. Yani herkes şu süreçte kendini umutsuz gibi hissedebilir. Ama sen bu tuzaklara düşme, tamam mı? Böyle bir dönemden geçiyor olabilirsin. Şimdi burada diyor ki yani bazı duygular arasında geçişler olacak. Bazı gelgitler olacak. Burada diyor ki yani hayal gücüne güven, sezgilerine güven, yani bileyim böyle yeteneklerin güçlenecek. Yani sezgilerine kulak verirsen yaratıcılık gerektiren alanlarda daha başarı yakalama potansiyelin yüksek olacak. Şöyle de bakarsan ne dedik? Bir sürü yollarımız var dedik. Ve çok ani gündem değişiklikleri olacak hayatında. Yani hani burada umutsuz, sıkıntılı bilmem ne gibi bu ara kendini evet hissediyor olabilirsin ama bu tuzağın içerisine çekilme, düşme bu tuzağa. Bak merdiven basamaklarını yukarı doğru tırmanıyorsun. Önünde açılacak aydınlık aydınlık kapıların var. Hemen şurada sanki kocaman bir kuş burada bir yere tünemiş. Kuşun kuyruğunda da birileri var. Böyle o kuyruktan aşağı doğru iniyorlar gibi görünüyor. Yalnız biraz karışık. Yani biraz hem kafan karışmış hem de böyle biraz yaşadığın sıkıntılı durumlar var gibi görünüyor. Yani zorlu. Yani bu hafta gerçekten şimdi bunu söylemek zorundayım. Çok üzgünüm ama şimdi bu hafta senin fincanın zorlu ve kısıtlayıcı enerjilere rağmen içinde büyük bir yaratıcı ve sezgisel gücün olduğunu bize gösteriyor. İş, eğitim, seyahat, hukuk konularında burada diyor ki bir takım hareketlerde bulunmadan önce iyi düşün. Çünkü buralarda gerilim yaratabilir diyor. Yani bir taraftan da sürekli arıyorlar. Şimdi videom kapanacak diye de ödüm kopuyor yani ya. Diyorum ki bak aramayın arkadaşlar. Ama WhatsApp'tan mesela bak mesajı gönderirken diyorum ki mesaj atın mutlaka geri döneceğim. Ama yok zır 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 çaldırıyorlar ya. Evet şimdi ne dedik? Yaratıcılık. Ne bileyim böyle yazma, çizme, başkalarına yardım etme gibi konularda. Maddi manevi aslında senin için keyifli zamanlar, keyifli zamanlar seni bekliyor. <clears throat> Burada ilişkiler konularında belki bir takım yol ayrılıkları olabilir ama hepimiz için değil yani. Kolektife baktığımızı unutmayın. Yani beklentilerinle ilişkinin gidişatı belki paralel olmayabilir. Çok fazla beklentilerin vardır ama yaşadığın şeyler çok farklıdır ve bunlar da seni işte böyle bu depresyon hallerine sokuyor olabilir. Gerçekten fincan acayip çıkmış. Hani bir taraftan da kalbinle böyle çok ne diyeyim böyle kalbin kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları gibi durumlar var. Şimdi burada diyor ki bu şu içindeki yani koyu tel ve yoğun enerji Şimdi burada diyor ki kendini yaratıcı bir şekilde ifade et diyor. Sezgilerin çok kuvvetli diyor. Sezgiler yoluyla sezgilerini böyle hani dışa vurarak haftanın zorlu enerjilerini atlatabilirsin. Fikir ayrılıklarını da çok fazla dert etme. Hafta sonuna doğru iletişim konularında rahatlamalar yaşayacaksın. Yani hafta sonuna, cuma gününe kadar biraz kendini bu hallerde hissedebilirsin ama sonrasında rahatlayacaksın. <clears throat> Yani fincanımızın genelinde zorlukların ortasında ne yapman gerekiyor diyor. Sezgilerine güvenmen gerekiyor diyor ve yaratıcılığını kullanarak ilerlemen gerekiyor diyor. Evet, zor bir zamandan geçiyorsun. Gerçekten zor. Yani böyle belki de her şey üst üste gelmiş olabilir şu anda hayatında. Belki de ondan dolayı zorlanıyorsun. Ne bileyim mesela ne olmuş olabilir? Zaten birazcık maddi konularla ilgili sıkıntıların vardır. A, birden orada araba bozulmuştur. Yolun ortasında kalmışsındır mesela. Ya da böyle ne bileyim başka bir şey olmuştur. Evde bir şeyler bozuluyordur sürekli ve artık sen bundan bunalmışsındır. Sanki böyle bakar mısın ağzını kocaman açmış böyle görüyor musun? Şey gibi kocaman bir yılan gibi bir şey var yani böyle sana sıkıntı veren bir durum var ve bunun artık böyle çok sıkıntılı bir şey olduğunu ve seni içine çekmeye çalıştığını falan hissediyorsun galiba. Bak burada balıklar falan da var. Şimdi böyle akıtamadığım bir gözyaşım var. Ben ona bir yol vereyim, aksın gitsin şuradan. O gözyaşını akıt ki ruhun da şifalansın. Kuşu görüyor musun? Bak kafasının üstünde bak. <clears throat> Sanki böyle kafasının üstüne bir şeyi almış. Buradaki her neyse bununla inatlaşarak bunu yukarı doğru çıkartmaya çalışıyor. Bence kafasının üstündeki sensin. Bir haberle bir yükseliş yaşayabilirsin. Şurada bir adam var. Dikkat edersen adam da böyle senin hanene doğru yönelmiş. Azıcık böyle hani omuzları falan iri birisine benziyor. Geniş omuzlu falan birisi. Kafasının üstünde bir sürü soru işaretleri var bu kişinin. Ve tam arkasında böyle ağzını kocaman açmış bir düşmanı var onun. Burada bir kelebek kanadı çıkmış. Hayatında bir takım şeyler değişip dönüşecek. Az bir zamana daha ihtiyacım var. Burada 7 ve 9 rakamları çıkmış. Hanenin içerisinde <clears throat> 3 farklı konuyla ilgili zorlanıyorsun. İş olabilir, aile içi ilişkiler olabilir, bir de dışsal konular olabilir. Üçünün de arasında aydınlıklar var ama çok fazla dallanmış, budaklanmış bunlar. Yani artık bunlara bir çözüm bulman gerekiyor gibi görünüyor. Dışarıdaysa bayağı yoğun kalabalıklar var. Hani hanenin içi biraz nispeten biraz daha böyle ne diyebiliriz, sakin. Ama dışarıda bir yoğunluk var gibi görünüyor. Şurada bir zümrüdü anka kuşu var. Yani diyor ki az bir zaman daha var ama diyor sen kendini bu arada hislerine güven. Ne dedik? Falımızın mesajı neydi? Hislerine güvenmekti. Evet, bir anka kuşu çıkmış. Yani burada evet sen küllerinden Kendini yeniden doğuracaksın ama burada öncelik senin hislerine güvenip hislerinle hareket etmen. Etrafındaki çakallara makallara da bir de dikkat et, tamam mı? Bak üzüntü. Bak o tilkiler, üzüntün. Kız niye böyle çıktı? Hadi inşallah atlatacaksın. Hadi bir yorumlayalım bakalım. Evet, şimdi yorumlayalım bakalım kartlarımızı. Şimdi bizim ilk kartımız tilki. Yani bu kart bulunduğunuz ortamda veya ele aldığınız konuda dikkatli olmanız gerektiğine işaret ediyor. Keskin zekanızı kullanmanız gerekebilir ancak aynı zamanda çevrenizdeki bir kişinin hileli veya dürüst olmayan davranışlarına karşı da uyanık olmalısınız. Yani biri size karşı kurnazlık yapıyor olabilir ya da durumu kendi lehine çevirmeye çalışıyor da olabilir her ne durum varsa. İkinci kartımız şu anki duygusal durumunda veya yakın gelecekte bir miktar ağırlık, moral bozukluğu ya da zorluk yaşandığını ya da yaşayabileceğini bize gösteriyor. Yani bu mevcut bir sıkıntının etkisinin devam ettiğine veya bir olay nedeniyle ruhsal bir baskı hissettiğine işaret ediyor. Üçüncü kartımız diyor ki iyi geldiğini düşündüğün birinden yardım almak, manevi destek görmek, derdini paylaşacak birine ihtiyaç duymak. Şimdi bu kart tüm şu zorluklara rağmen üzüntü ve potansiyel tehlikelere karşı elinde bir kalkan olduğunu gösteriyor. Yani güvenilir bir dosttan alacağın destek ya da manevi bir yardım, dertleşme ihtiyacı bu dönemde kritik öneme sahip. Bu kart size iyi gelen birine sırtınızı yaslamanız gerektiğini vurguluyor. Genel olarak yorumlarsak bu üç kart bir araya geldiğinde güçlü bir mesaj veriyor bize. Bu mesaj yaşadığın zorluklar ve sıkıntılar muhtemelen etrafındaki birinin hileli ve kurnazca davranışlarından kaynaklanıyor. Bu zorunlu durumu <clears throat> atlatman için en önemli anahtar ne? Güvendiğin bir dostun ve yakınlarının manevi desteği ve yardımı. Evet, manevi destek ve yardım görmek. Bunu bu şekilde atlatabileceksin. Yani bir zorluğun üstesinden gelmek için zeki ve dikkatli olman ve yalnız kalmaman gerekiyor. Yani burada diyor ki desteğe ihtiyacım var ve sana iyi gelen o kişi ya da kişiler yanında. Onlardan yardım istemekten veya derdini paylaşmaktan çekinme. Evet, şimdi diyor ki bize çevrendeki insanların niyetlerini evet sorgula ve aynı zamanda sana destek olacağını bildiğin bir kişiyle de bu konuyu konuşmayı da düşünebilirsin.
Evet canlarım. Evet, farkındayım, birazcık sıkıntılı bir fincan oldu ama hayatta öyle değil mi? İnişler var, çıkışlar var. Yani her zaman hep böyle çok mutlu, çok enerjik, çok zinde olmuyoruz ki, değil mi? Bir gün bir zaman geliyor en büyük hayal kırıklıklarına uğruyoruz. Bir zaman geliyor kendimizi inanılmaz derecede yalnız hissediyoruz ama etrafımızda insanlar varken bile. Bir gün bir bakıyorsun ki etrafında evinde beslediğin hayvanlardan başka gerçek dostların, seni gerçekten seven kimse yokmuş, bunu görüyorsun. Bir gün bakıyorsun ki bir haber izliyorsun. Bir evlat annesine nasıl böyle bir şey yapabilir diyorsun, değil mi? Hayatta böyle değil mi? İnişler var, çıkışlar var. Güzeller var, kötüler var, değil mi? Evet canlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de mama ve sevgi göstermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.